Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere e, dört nokta yayın evinin bir serisi olan kitapları göstereceğim ve gerçekten çok güzeldi bu. Şöyle bir seri değil ama e, dünya klasiklerini böyle kısa haline getirip ya da farklılaştırıp bir şey oluşturmuşlar ve ben bunu ne zaman okumuştum? İki yıl önce falan okumuştum ama çok güzeldi. Ve bunu tekrardan göstermek istedim bunu size çünkü neden olmasın? <laughs> Gerçekten çok güzeldi. Bu en sevdiğim olabilir Korkusuz Kaptanlar. Hepsini tek tek hızlı hızlı söyleyebilirim bence ismini. Küçük Prenses. Mesela Küçük Prens, Küçük Prenses çevirmiş. Ay'a Yolculuk. Robinson Crusoe. Oradan okumaya çalışacaktım olmadı. Monte Cristo Count. Count. Without Tell. Tom Sawyer. Çok güzel. Küçük Kadınlar. Bu küçük kadınlarla ilgili birazdan konuşma yapacağım. Şurada kalsın. Alice Harikalar Diyarında. Mutlu Prens. Siyah İnci, Kırık İnci diyecektim bir an. Ee, David Copperfield. David Copper. <clears throat> Huckleberry Finn'in Serüveni. Serüveni. Oliver Twist. Şimdi küçük kadınlarla ilgili ne konuşacaktım? Şimdi ben küçük annemle Küçük Kadınlar izliyordum ve hani böyle çok seviyordum. Bunu gördüm ve dedim ki ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Annem dedim, anne ben bunu hatırlıyorum. Anne dedi ki birlikte izliyorduk bunu, hatırladın mı? Ama hatırladım tamam. Öyle hatırladım. Çok güzeldi. Tekrar okuyabilirim bunu bu aralar. Ve kardeşimin kitaplığını boşaltmayı düşünüyorum. Onunla ilgili de bir şey söyleyeceğim. Ama kitap düzenlemede yaparız büyük ihtimalle. Şimdi burada benim üç rafım var. Ve üç rafımın ikisi benim. Bir kardeşim, ona verdim bir rafı. Üst raf da komple benim ama üst rafa kitap dizmedim hiç. Çok orası düşme ihtimali var çünkü. Ben şöyle ben korkarım böyle şeylerden. Şurayı komple kardeşimin rafını alıp oraya benim kitaplarımı dizebilirim. Bir şeyler yapabilirim. Çünkü buradaki benim kocaman iki rafım da komple ağzına kadar kitap dolu. Bakacağız, daha çıkarmadığım kitaplarım da var. Onları da çıkartacağım. Ve göreceğiz. Bakın sizleri seviyorum. Bye bye.